oldu. Yalnız bir arayı vermeden şunu söylemek istiyorum. Muhsin sen az önce şunu mu söyledin? Dövdüğüm için pişmanım. Evet mı dövdüğüm için Peki, pişmanım. Senden bir ricam var. Bak. Bana bir haber geldi. Tamam. En büyük korkum benim günaha girmektir ve bel almaktır ama bana gelen habere göre eşin senin burada konuşulan haberi var. Senden ricam şu kameraya bakarak bir eşine pişman olduğunu söyle bir seslen. Dülay! Seni çok seviyorum şey pişmanım. Dön geri gel. Yalvarıyorum beni ayağa yapayım ne olursun. Bir kere olsun sesini duyayım ne olur. Ne olursun Dünay! Sensiz yapamıyorum! Yapamıyorum sensiz Dünay! Ne olursun gel! Ne olursun! Yapamıyorum gel! Pişmanım Dünay gel yavranıyorum! Gel! Pişmanım! Dünay gel ne olur! Musim biraz bir su iç Musim şuradan. Bir su iç canım. Musim bir su iç. Musim bir biraz şuradan bir yudum su içer mi? Iç. Biraz sakin ol. Ne dikil ağzın ben Aleyhisselam sevgilim bana. bir tanem sensiz yapamam ben. Dön geliyor. Ne istiyorsan yapacağım tamam söz. Söz ne istiyorsan. Git anana babana teslim ol eşyağı falan götürüyor. Bu ne dedin Aleyhisselam? Musim bir sakinleş. Bir sakinleş. Bir sakinleş. Bir sakinleş. Bir sakinleş.